Başakşehir toplu oyun. Antep önde birebir baskı yapıyor. Başakşehir Shomurodov'u içe, Fayzullayev'i merkeze attı ve Shomurodov geriye gelip rakip stoperi çekince forvete uzun vurdular. Seken topta Feyzullayev arkaya sarkınca Melih takipte geride kaldı ve gol geldi. Başakşehir Onur Ergün ile geriye üçleyip üç bir altı diziliyor. Antep Maxim'i önde tutup beş üç iki karşılıyor. Sağ stoper topu alınca Kamara baskı yapıyor, Maxim altıyı tutuyor. Duran top. Başakşehir kendi sahanından korner kullanırken altı pasta iki, merkezde iki, arka direkte üç, yayda iki oyuncu tuttu. Antep altı pasta artı bir kalıp kalan yerlerde birebir savundu. Başakşehir altı pastaki oyuncularını ön direğe koşturup merkezden ve arka direkten birer oyuncusunu altı pasa koşturarak altı pasa orta açtı. Antep toplu oyun. Antep sağ stoperi bekleştirip iki dört üç bir oyun kuruyor. Başakşehir Feyzullayev'i öne atarak önde birebir baskı yapıyor. Antep Rodriguez'i merkeze, Kamara'yı çizgiye atıp Kamara'nın driblingiyle top taşımaya çalışıyor. Antep forvet arkasına Kozlowski'ye uzun vurdu ancak Başakşehir altısı hava topunu karşılayıp topu indirince Harit merkezde topu alıp Shomurodov oynadı ve gol geldi. Antep birebir baskıya karşı Kozlowski'yi merkeze getirip rakibi çekti ve Maxim'in Bayo ile verkaç yapıp Kamara'yı arkaya sarkıtmasıyla golü attılar. Başakşehir Shomurodov'u öne atıp dört dört iki karşılıyor. Antep Semih'i bekleştirip Kamara ve Perez'i çizgiye atıp Maxim ve Kozlowski'yi merkeze çekerek iki üç iki üç diziliyor ve hatlar arasındaki oyuncularla rakibi çekip çizgideki oyuncuları arkaya kaçırmaya çalışıyor. Ancak forvetin rakip altıyı tutması ile sekizler hatlar arasındaki oyuncuları tutuyor ve böyle olunca Antep Rodriguez'i çizgiye, Kozlowski'yi içe atıp kenarlara topu oynuyor. Duran top. Antep üçüncü bölgede kendi sahanından frikik kullanırken atışa yakın bir, merkezde üç, arka direkte üç, yayda bir oyuncu tuttu. Başakşehir barajda bir, atışa yakın bir, altı pasta altı, merkezde iki oyuncu tuttu. Antep merkezdeki oyuncuları ön direğe, arka direkten bir oyuncusunu da merkeze koşturup arka direğe orta açtı. İkinci yarı Başakşehir Kamara'nın çizgiden driplinglerine karşın atlet Ebosele'yi oyuna aldı. Antep değişikliklerle dörtlüye dönüp Lungoyi ile genişlik vermeye ve Rodriguez ile geriyi üçlemeye başladı. Bu şekilde Lungoyi'ye uzun vurdular fakat Ebosele topu karşılayınca merkezden Shomurodov topu aldı ve rakip savunma daralınca Feyzullayev topu alıp içeri çevirdi. Arda kendi kalesine golü attı. Başakşehir taç kullanırken Feyzullayev ileri koşu atıp rakibi itti. Bu sayede merkezden Shomurodov topu alınca rakip merkez hat daraldı ve Umut boşa çıkıp golü attı. Antep on kişi kalınca o günü stoper yapıp beş üç bir karşılamaya başladı. Başakşehir sekizi geri çekip rakip stoperi çekti ve Brnic çizgide top alıp rakip beki çalımlayıp açılan alandan golü attı.